Mezarına çıkan geçiş odaları, mobilyalar, savaş arabaları, leopar derili pelerin, dört masa oyunu, otuz şarap çömleği, kırk altı yay, giysiler, silahlar ve sakat kralın yüz otuz bastonu dahil olmak üzere beş binden fazla eserle tavana kadar doluydu. Görünüşe göre giriş koridoru, cenaze töreninden kısa bir süre sonra yağmalandı, ancak iç odalarına dokunulmadı. O günlerden üç bin yıl ileriye gidelim. İngiliz arkeolog Howard Carter, bin dokuz yüz yirmi ikide Tutankhamun'un mezarını bulduğunda, otuz yıldır Mısır antik eserlerine dair kazı çalışmaları yapmaktaydı. Keşif sırasında, arkeologlar Töbes, Tep Nehri'nin karşısındaki Krallar Vadisi'nde yer alan tüm kraliyet mezarlarının çoktan boşaltıldığına inanmaktaydılar. Şimdiye kadar bulunan en sağlam mezara dair heyecan ise tüm dünyaya yayılmıştı. Ancak insanların ilgisini çeken şey, Tut'un mumyasından ziyade, Carter'ın olağanüstü ve güzel nesnelerin, tuhaf ve harika karışımı olarak betimlediği, Firavun'la birlikte gömülen nesnelerdi. En mükemmel ve belki de günümüzdeki en ikonik hazine ise kralın yirmi libreden, yaklaşık dokuz kilogramdan ağır altın içeren ölüm maskesiydi. Kral Tut'un mezar odasından çıkarılan eserleri, dünya çapındaki bin dokuz yüz yetmiş iki ila yetmiş dokuz yılları arası, Tutankhamun'un hazineleri sergileri de dahil olmak üzere birçok gişe rekorları kıran müze gösterileriyle dünyayı turladı. A B D'nin yedi şehrinde sekiz milyon ziyaretçi, altın ölüm maskesinin ve mezar odasından çıkarılan elli değerli eşyanın sergisine gitti. Günümüzde, ölüm maskesi dahil olmak üzere en hassas eserler, artık Mısır'dan ayrılmıyor. Tutankhamun'un mumyası, Krallar Vadisi'ndeki K V altmış iki numaralı mezar odasında bulunan mezarda sergilenmekte, katmanlı mezarının yerini ise ısı kontrollü bir cam kutu almış bulunmaktadır. Altın maskesi Kahire'deki Mısır Müzesi'nde sergileniyor. Tutankamun koleksiyonunun tamamı Büyük Mısır Müzesi'ne taşındı. Mükemmel bir şekilde mumyalanmış olması sayesinde Kral Tut, Mısır tarihine olan modern çalışmayı ve ilgiyi artırmak konusunda diğer tüm firavunların toplamından daha çok iş başarmıştır. Mezarı, bin dokuz yüz yirmi iki yılında Howard Carter tarafından bulunmuştur. Tutankhamun'un mezarı, Krallar Vadisi'nde yer almaktadır. Tutankhamun'un mumyası haricinde, mezardan çıkarılanlar, Kahire Müzesi'nde sergilenmektedir. Mezarı bin dokuz yüz yetmiş ikide Londra'da ve daha sonra A B D'de sergilenmiştir.
Tutankhamun, statüsü göz önüne alındığında, alışılmadık derecede küçük bir mezara gömülmüştür. Ölümü beklenmedik bir şekilde gerçekleşmiş olabilir, daha görkemli bir kraliyet mezarının tamamlanmasından önce, mumyasının başkası için tasarlanmış bir mezara gömülmesine neden olmuş olabilir. Mezarı, antik çağda en az iki kez soyuldu, ancak alınan eşyalara, bozulabilir yağlar ve parfümler dahil ve izinsiz girişlerden sonra mezarın restorasyonuna dair kanıtlara dayanarak, bu soygunlar muhtemelen ilk gömülmeden hemen birkaç ay sonra yaşandığı düşünülmektedir. Mezarın yeri, sonraki firavun mezarlardan gelen enkazların üzerine gelmesi nedeniyle, antik çağlarda kaybolmuş ve mezar girişinin üzerine işçi evleri inşa edilmiştir. Mısır bilimci Zahi Hawass ve Salima İkram, Tutankhamun'un kendisi için hazırlanan asıl mezara defnedilmediğini düşünmektedir. Tutankhamun'un mezar yeri kendinden sonraki Firavun Ay'ın kullandığı öne sürülür. Krallar Vadisi'ndeki kaya mezarlarında on iki oturan maymun figürleri sadece iki kaya mezarında bulunmaktadır. Biri Tutankhamun'un, diğeri Ay'ın mezarındadır. Tutankamun öldüğünde Ay'ın Tutankhamun'u asıl mezarı yerine Krallar Vadisi'nde daha küçük bir mezara defin emri verdiği öne sürülür. Öyle ki altın kaplama tabutu mezara sığmayıp ayak kısımlarında törpülenmesi, Tutankamun için aslında önceden daha büyük bir mezara hazırlık yapıldığını göstermektedir. Ay'ın mevcut mezarı, Tutankhamun'un büyük babası üçüncü Amonhotep'e yakın bir yerdedir. Tutankhamun'un mezarında bulunan eşyaların bazılarında bir önceki firavun Nefernefroyte'ın adı yazıldığı da görülmüştür. Mumya maskesinin arkasındaki isim kartuşunda da tamir izi belirmektedir. Maskenin başka firavun mezarından alınıp Tutankamun için yeniden düzenlendiği tezi de öne sürülmektedir. Krallar Vadisi'nin kazı imtiyaz hakları, bin dokuz yüz beşten bin dokuz yüz on dörde kadar Theodore Davis'in elindeydi. O dönemde Kraliçe Tiye'nin ebeveynleri Yuya ve Tijuyu'nun neredeyse bozulmamış mezarları, kraliyet dışı mezarlar da dahil olmak üzere on mezar ortaya çıkardı. Daha sonraki yıllarda orada çalışmaya devam ederken, önemli bir şey ortaya çıkarmadı. Davis, K V elli sekizde Tutankamun'a atıfta bulunan ve en önemlisi kralın mumyalama önbelleğini, K V elli dört taşıyan birkaç nesne buldu. Bunun Tutankhamun'un kayıp mezarı olduğuna inandı ve bulgularını şöyle yayınladı. Korkarım mezarların vadisi tükendi. bin dokuz yüz yedide Howard Carter, beşinci Carnarvon Kontu George Herbert adına kazı yapmak için vadiye davet edildi. Lord Carnarvon, bin dokuz yüz on beşte vadinin kazı imtiyazını elde ettirildi.
Mezarda sağlam bir altın tabut, yüz maskesi, tahtlar, ok yayları, trompetler, nilüfer kadehi, altın ayak tezgahları, mobilyalar, yiyecekler, şaraplar, sandaletler ve taze keten iç çamaşırları dahil olmak üzere beş bin üç yüz doksan sekiz eşya bulundu. Howard Carter'ın bu eşyaları kataloglaması on yıl sürdü. Mezarda keşfedilen en ilginç nesne demir bir hançerdi. Çünkü Tutankamun döneminde medeniyetler henüz demir çağına olmayıp bakır çağındaydı. Son analizler, mezardan çıkarılan demir hançerin bir göktaşından yapıldığı tespit edildi. Tutankhamun'un mezar eşyalarının çoğu, başlangıçta daha önceki sahipler için, muhtemelen Smenkhkare veya Neferneferva'nın veya her ikisi için yapıldıktan sonra Tutankamun için kullanıma uyarlandığına dair işaretler göstermektedir. Kral Tutankhamun'un mezarı, diğer kralların mezarlarına göre oldukça gösterişlidir. Tutankhamun'un genç yaştaki sıra dışı ölümünün nedeni bugün bile pek bilinmemektedir. Sanki Tutankamon aceleyle gömülmüştür. Bir kısım araştırmacılara göre mezar bir soylu için hazırlanmaktaydı fakat o sırada Tutankamon ölünce aceleyle buraya gömdürüldü. Ancak mumyasının kafatası sol kulağının arkasında zedelenme bulunduğu için şu anki Mısır bilimcilerinin son açıkladığı durum Tutankhamun'un generali olan Horemheb'in yönetimi ele geçirme amacıyla Tutankhamun'un kafatası arkasına sert bir cisimle vurmuş olabileceği tezidir. Tutankhamun'un mezarı iki odadan ve ilk odaya inen bir merdivenden oluşmaktadır. İlk odada bir at arabası, Tutankhamun'un tahtı ve bunlar gibi Tutankhamun'un hayattayken kullandığı paha biçilemez eserler bulunmuştur. Bu oda bulunduğunda, odanın Krallar Vadisi'nde yer almasından dolayı, bir mezar olması gerektiğini düşünen Howard Carter ve arkadaşları odanın duvarlarına vurarak duvarın arkasındaki boşlukları aradılar. Sonunda bir boşluk bulunurken cenazesine bir iki kişi dışında kimse katılmamıştır. Lanetler, Carter'ın çok sevdiği kanaryasının bilinmeyen bir nedenden dolayı Mısır'ın simgesi olarak kabul edilen bir kobra yılanı tarafından yenilmesiyle başladı. Bir süre sonra kazı işlerinin ücretini karşılayan Lord Carnarvon'un Kahire'de kan zehirlenmesi nedeniyle ölümü büyük yankı uyandırdı ve turist akını yaşandı. Ayrıca mezara giren bazı kişilerin ateşli bir hastalıktan ölmesi de Firavun'un laneti adında bir hörafe başlatmıştır. Firavun'un lahdinde hiyeroglif olarak bulunan yazılarda dikkat çekmektedir. Firavun'un mezarına her kim dokunursa ölümün kanatları onu saracaktır. Ancak daha sonra bu efsane haberlerinin, kazıyı finanse eden Lord Carnarvon'un ölümü üzerinden sansasyon yaratmak için İngiliz basını tarafından aslı olmayan haberler olduğu ortaya çıkmıştır. Kralın mezar kompleksinde herhangi bir lanet hiyeroglifine rastlanmamıştır.